Muhtarlarımız, değerli gönül dostları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayaklarınıza sağlık. Günün bu saatinde işinizi, gücünüzü bırakarak buraya kadar davetimizi onurlandırdığınız için gerçekten gönülden hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Gönlümüz, yolumuz hepimizin açık olsun diliyorum. Şimdi insanların, hepimizin bir hikayesi var. Aslında şöyle baktığımızda işte ben Süleyman Çiftli, burada doğdum, büyüdüm, Nebiyan bölgesinde. Burada öğretmenlik yaptım Esentepe'de. Hafta sonlarımı hep burada mesaimi harcıyorum, burada geçiriyorum. Hepimizin bir hikayesi var. Şehirlerin de hikayeleri var. 19 Mayıs deyince geçmişten bugüne şöyle bir baktığınızda Ballıca, Engiz'in de bir hikayesi var. İstiyoruz ki bu hikayeyi güzel yazalım. Bu hikayeyi yukarılara taşıyalım. Lütfen şöyle bir hayal etmenizi rica ediyorum. 19 Mayıs deyince hepimiz bir hayal edelim kısaca. Neyi hayal edelim? Samsun'un 20 dakika yanında bir şehri hayal edelim. Neyi hayal edelim? Türkiye'nin en güzel ovasını hayal edelim. Neyi hayal edelim? Nebiyan'ı hayal edelim. İki tane önemli özelliği var 19 Mayıs'ın. İki tarım bölgesi Bafra Ovası'nı kapsıyor. Nebiyan bölgesi de organik tarım alanı. Yine iki tane turizm bölgesi. Neden burası bir küçük Antalya olmasın? Bunun için engelimiz ne var? Sadece bir vizyona ihtiyacımız var. Sadece birlikteliğe ihtiyacımız var. Sadece güzel hayal kurmaya ihtiyacımız var. İşte buradayız, hep beraberiz. Erdal Koçbıyık değerli kardeşimizle birlikte. Biz buna talibiz. En iyisini yapacağımıza inanıyoruz. Uzun zamandır bunun hazırlığını yapıyoruz. Böyle damdan düşer gibi geldik. Biz belediye başkan aday adaylığına her hafta sonu her bir mahallemizi belki onlarca kez gezerek sorunlarımızı, çözüm önerilerimizi arka planlarda yaptık. Yapmaya hazırlıklarımızı devam ediyoruz. Bugün burada projelerimizden bahsetmiyor olacağız. İnşallah Allah ömür verir, nasip olursa aday olduktan sonra eğitimde ne yapacağız, sporda ne yapacağız, sağlıkta ne yapacağız, turizmde ne yapacağız, bunları tek tek sizlerle paylaşacağız. Adaylarınıza lütfen sorun. Siz 19 Mayıs'ın köylerini biliyor musunuz? Siz Nebiyan'ı biliyor musunuz? Cerekli'yi biliyor musunuz? Karagöl'ü biliyor musunuz? Yörükleri biliyor musunuz? Siz hiç gezmediğiniz, hiç gitmediğiniz yerlere nasıl adaylık yapacaksınız diye lütfen bir sorun. Ama biz buranın her köyünü, her mahallesini, her sokağını çok iyi bildiğimizi paylaşmak istiyorum. El ele, gönül gönüle birlikte bunu aşacağımıza inanıyorum.
O yüzden sizlerin manevi desteği, sizlerin bizimle birlikte el ele kol kola olmasına ihtiyacımız var. Var mıyız kıymetli hemşerilerimiz? Birlikte miyiz? Çok teşekkür ediyorum. Bu manevi duyguyu günlerdir yaşıyorum. Arayarak gerekse sosyal medyadan bu yakınlığı görüyorum. Evet, bizler buradayız. Bu şehrin çocukları dağ başında birleştirmiş sınıf okuyan bir genç olarak 25 yıllık devlet tecrübesiyle devlet geleneğinden gelen bir insan olarak bizler buraları yönetmeye talibiz. Burayı yönetirken de çok şeffaf, girmedik kapı, sıkmadık el ve en önemlisi de inanıyorum. Bunu birlikte başaracağız, beraber yapacağız. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bundan sonraki sürecimizi paylaşmak istiyorum. MHP'den iki aday adayı olarak burada karşınızdayız. İnanıyoruz de, vatanperverlerinin de bir vizyon belediyecilik anlayışıyla çok güzel işler yapacağını hep göreceğiz. Sizlerden ricam belediye başkanlarınızın, adaylarınızın geçmişlerine lütfen bakın. Neler yaptılar, bu topluma ne kattılar, bu ülkeye, bu şehire, muhatap oldukları topluma karşı neler kazandırdılar? Lütfen bir bakmanızı, bir incelemenizi, CV'lerini gözden geçirmenizi özellikle sizlerden rica ediyoruz. O yüzden hepinizin duasına talibiz. Şimdi hepimizin imkanları ölçüsünde büyük bir baskıyla evet 19 Mayıs şehrini Milliyetçi Hareket Partisi yönetmeye taliptir dememizi hepimiz gür bir sesle haykırmak istiyoruz. Bizler buradayız. Bizler sonucu ne olursa olsun birikimlerimizle bu şehre tüm vizyonumuzla, tüm projelerimizle bu şehre güç katmaya, bu şehri yukarılara taşımaya hazırız. Bunun için günün bu saatinde olumsuz hava şartlarına rağmen davetimizi onurlandırıp buraya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler sunuyorum. Sağ olun, var olun, saygılarımı iletiyorum. Lütfen.